Hanımlar beyler, SingleCast'e hoş geldiniz. Bu bölümde Trading'de disiplin ve disiplinin inşasından söz edeceğim. Ben Single Line Trader. Bu konuyu bir önceki SingleCast bölümüne gelen bir yorumun ardından ele almaya karar verdim. Yorumun son kısmında ilk zamanlarda olan ilginç haller diye belirtildiği için şu an böyle bir problem yaşandığını düşünmüyorum. Ama yorumun ilk kısmında sözü edilen problem bana trading psikolojisiyle ilgilenmeye başladığım yıllarda okuduğum bir kitabı hatırlattı. Doktor Van Tharp, Super Trader kitabında okuyucularından piyasa hakkındaki inançlarını bir yere yazmalarını istiyor. Şu an ekranda benim iki bin yirmi yılında kısıtlı bilgimle piyasaya, teknik analize, kendime ve diğerlerine yönelik inançlarımı görüyorsunuz. Bunların tamamını bölüm sonunda göstereceğim. Örneğin şu an gördüğünüz altıncı maddede hatalarımın ardından kendimi hırpalıyorum yazmışım. Eğer acı çekmekten keyif alan biri değilsem, ki değilim, tahmin edeceğiniz üzere bu durum bende bir gerilim yaratır. Kendimi hırpalamamak için hata yapmaktan kaçınırım. Bir önceki bölümde sözünü ettiğim ilkel beyin oluşturmuş olduğu şemaların ışığında benim hata yapmamak için pozisyona girmeme izin vermez. Bir diğer sebebi kazanmayı hak edecek kadar bilgi sahibi olmadığıma inanmam olabilir. Ben henüz para kazanmayı hak etmiyorum diye düşünüyorsam işleme girme vakti geldiğinde bu benim donup kalmama ve eylemsizliğime sebep olabilir. İlkel beyin kendi kodladığı şemalara uygun olması için, herhangi bir çelişki yaşanmaması için, kendi canının keyfi bozulup da stres yapmasın diye insanın ta kendisini gözünü kırpmadan sabote eder. Buna da zaten self sabotaj deniyor. Şema dediğim şey esasında bir önceki bölümde bahsettiğim ilkel beyin tarafından işlenen, bilinç dışı süreçlerde bizi kontrol eden mekanizma. Eğer çocukken ödevlerinizi yapmanız karşılığında abur cubur ile ödüllendirildiyseniz, İlkel beyin bunu abur cubur eşittir ödül olarak kodlayabilir ve ilerleyen yaşlarda kendini ödüllendirmek adına yeme bozukluklarına sebebiyet verebilir demiştim. Bu noktada fazla kilolarla başı dertte olan kişinin ihtiyacı olan şey belki de daha fazla spor yapmak ya da aç kalmak değil, abur cubur eşittir ödül olarak kurulan şemayı düzeltmekten geçer. Trading'de yaşadığımız stop olmayı isteyip olamamak, başarılı analizin ardından işlem açma vakti geldiğinde donup kalmak, bu sefer trend süreceğim deyip bir yükselen trende daha tutunamamak, her ne kadar yanlış olduğunu bilsek bile kaybeden pozisyona ekleme yapmak gibi problemler de esasında bizim şemalarımızdan kaynaklanıyor. Tam olarak bu yüzden az önce bahsettiğim inançlar ve bu inançların ışığında oluşturduğum şemalar benim hayatta kim olduğumu doğrudan şekillendirdiği gibi trading performansımı da şekillendiriyor. Sizin de öyle. Eğer kendinizi titiz olarak tanımlayan bir insansanız, örneğin bir kafede otururken masanın üzerinde bir toz parçası gördüğünüzde bundan çok rahatsız olursunuz. O tozu oradan silmeniz gerekiyordur. Çünkü silmezseniz bu durum sizin titiz kimliğinizle çelişir. Ortaya bilişsel bir çelişki çıkar. İki eylem veya fikir birbiriyle psikolojik olarak tutarsız olduğunda İnsanlar tutarlı hale gelene kadar onları değiştirmek için ellerinden geleni yaparlar. Bilişsel çelişki insana acı vereceği için bu sizi adeta içten içe yer bitirir. Gözünüze batar durur. Rahatsızlığınızı azaltmak için çelişkiyi çözmenin bir yolunu bulmaya çalışırsınız. Bilinçli olarak karar vermeseniz dahi bir peçeteyle kendinizi o an tozu silerken bulursunuz. Neden bunu yaptığınızı bazen anlamazsınız. Hatta bazen ilk etapta farkına bile varmazsınız. Yanınızdaki kişi size Allah'ın takıntılısı ya falan diye takıldığında ancak ne yaptığınızı o zaman fark edersiniz. İşte bu da kompulsif bir davranıştır. Bir şeyi yaparken farkında bile olmadan yapmak zorunda hissetmek. İçten içe o eylemi yapmaya itilmek. Yaptıktan sonra neden böyle bir şey yaptım ki dedirtir insana. Kompulsif davranışlar genellikle bilişsel çelişki yaratan durumların ardından ortaya çıkar. Şimdi ben bunları neden anlatıyorum? Hani bir türlü stop olman gerektiğini bilmene rağmen stop olamıyorsun ya. Durmaksızın kendini sabote ediyorsun ya, o yüzden. Bilişsel çelişki her ne kadar gün içerisinde farkında olmasak da inanılmaz kuvvetli bir dürtüdür. İnsan stres anında düzgün düşünemeyeceği için otomatik olarak yapması gerekeni yapar. Ne yapalım? İlkel beynimiz de işte böyle çalışıyor. Şu ana kadar konuştuğumuz haliyle kulağa biraz ürpertici gibi geliyor olabilir ama esasında bu gayet işlevsel bir mekanizma. Beynimizin ekstra enerji harcamaması için evrimleşmiş. Bu sayede yapacağımız her eylem için tekrar tekrar düşünmek zorunda kalmıyoruz. Keyif aldığımız, bize iyi hissettiren, hazza dayalı, acıdan kaçınan bir hayat kurgulamaya çalışıyoruz ve bu ilkel mekanizma kendi kendini işletiyor. Fakat saydığım özelliklere dayalı hayat tarzının dışına çıkmak istediğimizde ilkel beyin çok asabi olabiliyor. Bize direniyor. Kitap okuyayım biraz derseniz ya bir siktir git ne kitabı, TikTok aç lan bana diyor. Ya da ben kitap okumak istiyorum derseniz ya bizim takımın maçı var şimdi dur bir ne kitabı Allah aşkına ya diyor. Çünkü dopamin denen maddenin salgılanmasından çok büyük keyif alıyor. Ağzından resmen salyalar akıyor keyiften. Taş Devri diye bir çizgi film vardı, hatırlayanlarınız vardır. Oradaki Bam Bam Moloz taş gibi elinde bir sopayla geziniyor. Adı üstünde işte ilkel beyin. Bu arada fark edeniniz oldu mu bilmiyorum ama size konfor alanı denilen şeyin tanımını yaptım az önce. Konfor alanı denen şey tam olarak bu. Tam da bu noktada herkese sormak istiyorum. Sizce konfor alanı iyi bir şey midir, kötü bir şey midir? Bence müdahale edilebildiği ve konfor alanını yaratan şemalar tekrardan kurgulanabildiği için konfor alanı kötü bir şey değildir. Çünkü biz bu şemaların farkında olan insanlar ve traderlar olarak bizi durmaksızın sabote eden, sosyal medyaya ve verimsiz uğraşılar içine hapsolduğumuz konfor alanını inşa eden şemaları yıkarak yerine ideal şemalarla birlikte kendimize verimli bir konfor alanı kurabiliriz. Örneğin trend sürmek isterken kendini sabote eden şemalarımızı yıkıp kar almak isterken bile bizi trend sürmek zorunda hisseden şemalar inşa etmemiz mümkün.
Dizi izlemek yerine spor salonuna gidemediği için huzursuz hisseden ve BamBam Moloztaş'ın sopasıyla kafamıza vurarak bizi evden çıkaran şemaları inşa etmek mümkün. Hazzı erteleme, plan yapma gibi işlevlerden prefrontal korteksin sorumlu olduğunu konuşmuştuk. Dopamini dışsal süreçlerden değil, içsel süreçlerden almayı, küçük hazlar peşinde koşmaktansa daha büyüğüne odaklanmayı pek değerli ilkel beynimize öğreterek bu durumdan istifade edebiliriz. Çünkü konuştuğumuz gibi şemalar kurgulandıktan sonra yapmak istemediğimiz şeyleri bile bize zorla yaptıracak. Ve bana göre disiplin denen şey ve disiplinin inşası da tam olarak bu noktada başlıyor. Bu arada disiplin derken neyi kastettiğimi netleştirmek istiyorum. Benim kullandığım manada disiplin, koyulan kurallar ve yapılması gereken işleri koşullardan, ruh halinden ve duygulardan bağımsız olarak yerine getirme anlamı taşıyor. Herhangi bir kurum ya da kuruluşun kurallarından şu an bahsetmediğim çok açık. O yüzden kapsamı daraltan bir tanımla bahsettiğim şeye öz disiplin demek daha doğru olacaktır. Öz disiplinin inşası derken kastettiğim şey de eski şemaları yıkarken yerine yeni şemaları inşa etmek olacak. Eski şemalar yıkıldıktan sonra yerine yenisini koyarken yapılacak işleri duygulardan, ruh halinden ve dış çevre koşullarından bağımsız olarak yapacak bir biçimde koyacağız. Bu arada bunları böyle konuşmak çok kolay ama uygulaması inanılmaz zor. Neticede bir şeyleri yıkmaktan söz ederken tek katlı bir gecekonduyu yıkıp yerine kentsel dönüşüm projesi yapmaktan bahsetmiyoruz. Şu ana kadar konuştuğumuz her şey sadece düşünce düzeyinde. Kendisi bir sinir bilimci olan Andrew Huberman, zihni zihinle değiştirmek çok zordur. Zihni eylemlerle değiştirmelisin diyor. Yani burada hadi eski şemaları yıkıp yenisini yerine koyalım demekle olacak bir şeyden bahsetmiyorum. Dinleyen herkesin bunu yapabileceğini de ne yazık ki düşünmüyorum. Çünkü herkes değişemez. Dışarıdan bir el yardımcı olsa da esas değişimi kişinin kendisi içsel olarak istemiyorsa herhangi bir değişim olmaz. Askerde komutanların güdümünde sabah yataklarımızı topladık, erken kalktık, antrenman yaptık. Çok disiplinliydik. Şu an aramızda kaçımız bunları yapmaya devam ediyor? Eminim çok çok az bir kısım bunu yapmaya devam ediyor. Çünkü disiplin bir başkasının itmesiyle gelse dahi kalıcı olmaz. Disiplin derken esasında öz disiplinden söz edeceğimi söylemiştim. Kendin bizzat değişimi istemelisin çünkü başkası müdahale ederse içindeki BamBam Moloztaş, yani ilkel beynin çok daha agresif bir şekilde buna direnir. Başarılı olamazsın. Yine de herkesin istediği düzeyde başarılı olmasını umarak bildiğim öz disiplin inşa etme yöntemlerini aktarmaya başlıyorum. Bir gün içerik üretmeye başlayacağım aklıma hiç gelmediği için öğrendiğim kaynakların birçoğunu nereden öğrendiğimi not etmedim. Ama not ettiklerimi de sizinle paylaşacağım. İlk olarak disiplin dendiğinde birçoğumuzun aklına ilk gelen kurum sanıyorum ki askeriyedir. Kendisi general düzeyinde olan bir Amerikan askeri William McRaven, kendinizi değiştirmek istiyorsanız sabah yatağınızı toplayarak başlayın. Bu size ilk görevi bitirdiğinizi ve bir sonraki göreve şevkle hazır olduğunuzu hissettirir diyor.
Kendisinin bu konuda yaptığı konuşmayı ismiyle aratarak basitçe bulabilirsiniz. Ben kendim askerden döndüğümden beri yatağımı her sabah toplamayı bir alışkanlık olarak sürdürdüm. Hala sürdürüyorum. Bu alışkanlığı yirmi sekiz yaşında kazanmış olduğumu şu an beni dinleyenlere itiraf etmek biraz utanç verici olsa da devam edelim. Alışkanlıklar öz disiplinli olmaya giden yolun ilk adımı. Atomik Alışkanlıklar isminde bir kitap var. Yazarı James Clear. O kitap üzerine başlı başına bir bölüm yapılır ama şu an ondan öğrendiğim bir şeyi bu noktaya bağlamak için kullanmak istiyorum. O da alışkanlıkları birbirine zincirlemek. William McRaven, yatağı toplamak ilk görevi bitirdiğinizi ve diğer göreve şevkle hazır olduğunuzu hissettirir demişti. Örneğin duş almayı yatağı toplamaya zincirleyebiliriz. Yatağı toplamak bizim buradaki ilk görevimiz. Duş almayı yatağı toplamaya zincirleyebiliriz. Diş fırçalamayı da duş almaya zincirleyebiliriz. Kimileri yirmi bir gün diyor, kimileri kırk gün. O yüzden çok emin değilim ama her bir alışkanlığı kazanmak ve özümsemek biraz zaman alıyor. Fakat bahsettiğimiz üç alışkanlık edinildikten sonra artık sizin yeni konfor alanınız bu olmaya başlıyor. Yatağınızı toplamadan başka işlere koyulduğunuzda ilkel beyniniz sizi dövmeye başlıyor. İçten içe sürekli dürtüyor ve o yatağı bir şekilde size toplatıyor. Bu noktada tamam da yatak toplamak ne alaka, bir dakikalık iş, çocuk oyuncağı falan diyor olabilirsiniz. Umurumda değil ya, onunla mı uğraşacağım diyenler de olabilir. Fakat küçük işleri doğru yapamayan büyük işleri de yapamaz. iki bin liralık kasayı yönetemeyen, koruyamayan ve büyütemeyen biri yirmi bin liralık kasayı da yönetemez ve büyütemez. Bunu unutmayın. Fark edenler mutlaka olmuştur. Karar verme mekanizmalarından söz ettiğim bölümde de benzer bir şeye değinmiştim. Her gün vermek zorunda olduğumuz kararlar var. Önce kahvaltı mı yapacağım, yatağımı mı toplayacağım? Ya da akşam iş çıkışı eve geldikten sonra hisse senedi taraması yapıp takip listelerimi mi güncelleyeceğim? Yoksa spor salonuna mı gideceğim? Eğer bunları her gün tekrar eder ve yeteri kadar süre boyunca düzenli olarak aynı kararı verirseniz artık bu bir alışkanlığa dönüşür. Alışkanlıkları da konuştuğumuz gibi ruh hali, dış faktörler ve duygulardan bağımsız bir şekilde sürdürebildiğimiz zaman tebrikler. Artık o konuda öz disiplinli biri haline gelmeye başlamışız demektir. Akşam işten dönünce grafik bakmak diye bir zorunluluk elbette yok. Fakat yeni alışkanlıkları her gün benzer saat dilimlerindeki olaylara çapalamak, uygulamayı hatırlatması ve desteklemesi açısından faydalı olacaktır. Örneğin iş dönüşü, güneş doğarken, güneş batarken, ezan vakti gibi saat dilimlerine çapalama yapabilirsiniz. Bölümün başında değindiğim piyasalara, teknik analize, kendime ve diğerlerine yönelik yaklaşımlarımı yazdığım dönemde Balıkesir Gönen'de bir dağ köyündeydim. Tam anlamıyla bir keşiş modundaydım ve düzenli namaz kılıyordum o dönem. Disiplinli yaptığım her şeyi ezan saatleri etrafına çapalamıştım. Sabah ezanında uyanıyordum ve spor yapıyordum. Öğle ezanında borsaya bir bakıyordum ve ardından tezime çalışıyordum. Akşam ezanından sonra kitabımı okuyordum ve uyuyordum.
Dürüst olmak gerekirse hayatımın genelinden söz edecek olursam şu an dahi hiçbir zaman o kadar disiplinli yaşamamıştım. Belki de tekrardan namaz kılmaya başlamalıyım. Fakat yine de bu değişim noktasında çok aceleci olmayı önermem. İnsanlar genellikle bir anda bir şeylerden dolayı motive olup bir diyete başlamak isterler mesela. Bir anda diyete başlamak ilkel beynin o güne kadar bulunmaya alıştığı konfor alanına çomak sokmak gibi olur. Bir süre bu motivasyonu devam ettirebilir ve diyet yapabilirsiniz. Ama ilkel beyin zorlanmaya sürekli dayanamaz. Ani değişikliklere direnir. Bir yerden sonra başladığınız yere dönmeniz kaçınılmaz olur. Büyük ve ani değişiklikler işe yaramazlar. Bu yüzden bilinçli karar verilen yeni konfor alanları özenle yaratılmalıdır. Büyük şeyler küçük şeylerden meydana gelir. Öz disiplin küçük alışkanlıklar kazanarak inşa edilir. Bu yüzden değişim kademeli olarak gelmelidir. İlkel beyin bir şeylerin değiştiğini anladığında emin olun sizinle savaşır. Ve o ilkel varlığa karşı savaş kazanmanız inanın çok zordur. Çaktırmadan ufak ufak gereken yerlerde onu kandırarak değişim getirmeliyiz. Diyetin zorlu günlerinden birinde kendi konforunu sürdürmek isteyen ilkel beyin size türlü oyunlar oynayabilir. Bir kerecik bir dilim pizzadan ne olur ya diyebilir. Bunun farkında olmalısınız. Siz bunun farkında olup ona istediğini vermedikçe bir yerden sonra zorbalaşabilir. Besle artık beni Allah'ın cezası diye size çemkirebilir. Ya tamam bu son salata. Ben de bıktım zaten ot yemekten. Bırak şunu yiyeyim, akşama pizza sipariş ederiz söz diyerek onu atlatabilirsiniz. Burada farklı konulardan örnekler versem de her şey trading için de geçerli. Yükseliş esnasında size korku gibi duygular yaşatarak zorla sattırmak isterse, ilkel beyin bir yükseliş trendi esnasında size korku gibi duygular yaşatarak zorla o an sattırmak isterse, yahu bir dur, bir mum daha yükselsin sonra satacağım zaten diyerek onu bir gün bir gün daha, bir gün bir gün daha atlatabilirsiniz. Kurbağa deneyini aramızda bilenler vardır. Sıcak bir suya kurbağa bırakılırsa zıplar ve kaçar. Fakat soğuk suyun içerisine konup ocağın altı yakılarak yavaş yavaş pişmeye bırakılırsa oracıkta kalır ve bir yerden sonra ölür. Aynı taktik ilkel beyin için de uygulanabilir. Bir gün gaza geldik ve hareket etmeye karar verdik diyelim. Günde iki bin adım atan biriyken hemen ertesi gün on iki bin adım atmaya kalkışırsak kurbağa misali ilkel beyin mevzuya uyanır ve zıplayarak kaçar. Çünkü konfor alanına müdahale etmişsinizdir. Ne güzel eve gidip Netflix'te takılacakken bir anda yürüyüş falan çıkarmışsınızdır başına. Dediğimiz gibi ilkel beyin boşa enerji harcamak istemez, bundan çok korkar. Duygularla ilgili bölümde bahsettiğim gibi ilkel beyninizi korkusuna bir anda değil yavaş yavaş maruz bırakmakta fayda var. O gün yürüyüşe çıkmak istemiyor ve size direniyorsa alttan alın.
Çaktırmadan önce bir spor kıyafetlerinizi üzerinize giyin. Yavaş yavaş mevzuya uyanır ve adapte olur. Kendini tamam çıkıyoruz anlaşıldı moduna sokar ve bir yerden sonra düzenli olarak bu duruma maruz kaldığında adapte olur. Aynı şekilde hisseyi kaçırıyorum, kapanış bekleyemem, bir an önce almalıyım korkusu gibi. Yani FOMO ya da düşüş esnasında gün içerisinde panikle satmak istemek gibi. Bunu denediğinizde ilk etapta işe yarar mı bilmiyorum ama bir ara ben kendi ilkel beynimi gün içerisindeki düşüşlerde Şş, korkma babacığım, korkma babacığım, dur dur sakin ol, geri dönecek, güven, güven bana, bana güven diye oyalıyordum. Ve sahiden şu cümleyi sesli kuruyordum. Ama kimsenin duymayacağı şekilde tabii. Şimdi bölümün başında bahsettiğim yaklaşımlara dair gösterdiğim tabloyu ekrana vereceğim ve yavaş yavaş geçireceğim. Durdurup inceleyebilirsiniz. Siz de lütfen oturun ve kendinizin bu dört başlıktaki yaklaşımlarını bir yere yazın. Yazacak hiçbir şey bulamazsanız benimkilerden kopya çekin. Benim yazdıklarım hakkında sizin ne düşündüğünüzü bir yerlere mutlaka yazın. Hiç kimse ne yazdığınızı görmeyecek. O yüzden kendinize karşı dürüst olun. Dürüst olun ki şemalarınızdaki bozukluğu tespit edebilin ve doğrularıyla değişiklik sağlayabilin. Dinleyen herkese faydalı olmuştur diye umuyorum. Bir sonraki bölümde ne hakkında konuşmamı istediğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Trader olmak sadece aldım sattım işi değil, görüyorsunuz. Ekran siz ve ilkel beyniniz. Sizin işinizin patronu kim?